Merhaba, Sorfix yönetim paneline hoş geldiniz. Haydi gelin, işletmenizi nasıl daha kolay ve verimli yönetebileceğinizi birlikte keşfedelim. Logonun hemen yanındaki şubeler menüsünden işletmenize bağlı tüm şubeler arasında anında geçiş yapabilirsiniz. Tek bir seçimle ilgili şubenin tüm yönetim ekranına ulaşabilirsiniz. Panelin en önemli bölümlerinden biri son şikayetler alanıdır. Burada işletmenize ulaşan en güncel beş şikayeti tarih, masa ve içerikleriyle birlikte görebilirsiniz. Bu sayede sorunlara hızlıca müdahale eder, müşteri memnuniyetini anında artırabilirsiniz. Şikayet dağılımı grafikleri işletmenizin nabzını tutar. Masaya göre dağılım, hangi masalardan ne kadar şikayet geldiğini yüzdelik oranlarla gösterir. Garsona göre dağılım, ekibinizin performansını net bir şekilde ortaya koyar. Saatlere göre dağılım ise günün hangi zamanlarında daha yoğun şikayet alındığını canlı olarak görmenizi sağlar. Garson puanları bölümünde müşterilerinizin verdiği yıldızlı değerlendirmeler yer alır. En yüksek ve en düşük puan alan garsonlar öne çıkar, ortalama puanlar ise grafik ve liste halinde sunulur. Bu sayede çalışan performansını sürekli izleyebilir ve iyileştirebilirsiniz. Ekranın sağ alt köşesindeki mesajlar butonuna tıkladığınızda bir sohbet penceresi açılır. Buradan masalara ait tüm konuşmaları takip edebilir, müşterilerinize anlık cevap verebilir ve geçmiş yazışmaları kolayca inceleyebilirsiniz. Böylece iletişimi her zaman güçlü tutabilirsiniz. Masalar sekmesi, işletmenizdeki tüm masaları tek bakışta görmenizi sağlar. Yeni masa ekleyebilir, mevcut masaları düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Her masaya garson atayabilir, gerekirse masayı pasif hale getirebilir ve o masaya özel Q R koduna kolayca erişebilirsiniz. Garsonlar bölümünde ekip üyelerinizi kolayca yönetebilirsiniz. Yeni bir garson eklerken yalnızca ad ve soyad bilgisini girmeniz yeterlidir. Daha sonra bu bilgiyi düzenleyebilir veya gerekirse ilgili garsonu sistemden kaldırabilirsiniz. Hızlı şikayet nedenleri, müşterilerinizin tek dokunuşla şikayet oluşturmasını sağlar. En sık karşılaşılan sorunları buraya ekleyebilir ve otuz beş farklı dile çevirebilirsiniz. Müşteri, şikayet nedenini kendi dilinde görür. Ancak sistemde bu kayıt işletmenizin diliyle, örneğin Türkçe olarak görüntülenir. Böylece çok dilli kullanımda bile tüm şikayetleriniz tek bir dilde düzenli şekilde takip edilir.
Şikayetler sayfasında tüm müşteri bildirimlerini tek yerde görürsünüz. Yeni gelenleri anlık olarak takip edebilir, çözülenleri çözüldü butonuyla işaretleyebilirsiniz. Bu sayede hiçbir müşteri talebi gözden kaçmaz. Menü bölümünde kampanya, duyuru ve menülerinizi otuz beş farklı dilde dijital olarak müşterilerinize sunabilirsiniz. Ürün eklerken dilediğiniz para birimini kullanabilir, tek Q R kod üzerinden hem menünüze hem de kampanya ve duyurularınıza erişilmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca kampanya, duyuru, ürün ve kategori sıralarını dilediğiniz gibi düzenleyerek müşterilerinize en uygun sunumu yapabilirsiniz. Ayarlar sayfasında işletmenize ait tüm özellikleri kontrol edebilirsiniz. Çalışma saatleri, adres, sosyal medya bağlantıları, Wi-Fi bilgileri ve daha pek çok detayı burada düzenleyebilirsiniz. İletişim sayfası Sorfix ekibine yedi yirmi dört ulaşabilmeniz için hazırdır. Bu sayede ihtiyaç duyduğunuz anda kolayca destek alabilirsiniz. Sorfix nasıl çalışır? Müşteri masadaki Q R kodunu okuttuğunda sistem cihazın dilini otomatik algılar ve arayüzü otuz beş farklı dilde görüntüleyebilir. Karşısına iki buton çıkar: Menü veya şikayet öneri. Alt kısımda ise Google yorum yönlendirmesi, çalışma saatleri, Wi-Fi bilgileri, konum ve sosyal medya hesapları yer alır. Şikayet öneri sayfası. Bu bölümde işletmenizin logosu, dil seçimi, masa ve garson bilgileri görüntülenir. Müşteri ister hızlı ister detaylı şikayet göndersin. Panelinize anında bildirim düşer. Ayrıca canlı destek butonuyla işletmenizle doğrudan iletişime geçebilir, taleplerini anında iletebilir.
Garson değerlendirme alanında ise müşteri, kendisiyle ilgilenen garsonu kolayca puanlayabilir. Menü sayfasında müşterileriniz işletmenizin logosunu, dil seçeneklerini ve güncel duyurularınızı görür. Arama alanını kullanarak diledikleri ürünü kolayca bulabilir, menü içerisinden seçim yaparak sipariş verebilir ya da garson talebinde bulunabilirler. Ayrıca verdikleri siparişleri veya ilettikleri talepleri tek dokunuşla iptal edebilir. Böylece hem müşteri deneyimi kolaylaşır hem de işletmenizdeki süreçler daha düzenli hale gelir. Gördüğünüz gibi Sorfix işletmenize şeffaflık, hız ve kolaylık kazandırır. Şikayet yönetimi, müşteri iletişimi ve dijital menü deneyimi artık tek bir platformda. Sorfix, müşteri deneyimini bir üst seviyeye taşır. Şimdi deneyin, farkı her detayda hissedin.